Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar kısaca anlatacağım, çok vaktinizi almayacağım. Yazın birinci hedefiniz ne olsun? Arkadaşlar bakın, yazın birinci hedefiniz matematik olsun. Bak açık matematik öğretmeniyim diye bunu söylemiyorum. Bak matematik olsun ama ayt matematik olsun. Hocam nasıl? Gençler bakın, ben yerinizde olsam ayt matematiğe yazın bir ay emek veririm. En az bir ay emek veririm. Limit, türev, integral, bak bu 3 tane konuyu 12'ye geçecek olan öğrenciler için hem okulda göreceksiniz bu sene hem de bir temel oluşturun. Türev, limit, integral önden bir bakın. Çünkü bu konuya daha sonra illaki bakacaksınız. Artık hocam okulda görmedik ne alaka? Ya gençler artık YouTube var. Herkes ders anlatıyor. Herkes video çekiyor. Hani artık böyle bir şey yok. Zaten okuldaki öğretmenleriniz de şey diyormuş herhalde. YouTube'dan gidin bakın mı ne diyormuş? Ben bazı öğrenciler mesaj çekti böyle. Geçen sene şaşırdım. Yani herkes işini yapmalı gençler. Hani biz olmasak, YouTube kanalı olmasa ne olacak? Hani öyle dünya yok. Hani okuldaki öğretmenlerimize bu konuda bence hassas davranması gerekiyor. Ne ellerinden ne geliyorsa anlatması gerekiyor. Birinci hedefimiz matematik olsun gençler. Ya tyt matematik evet o da bitirilebilir. Ama bak şunu da söyleyeyim gençler. Şu an mesela mezuna kalmakta soru işareti yaşayan öğrencilerim. Yani puanlar açıldıktan sonra tercih yapıp yapmayacak olan karamsar olan öğrencilerim. Hiçbir şekilde bence ders çalışmayın. Verim alamazsınız. Bu açık ve bak ben yani şey olsam nasıl diyeyim, izlenme kassam izleyin derim. Anlattım derim, bakın derim. Hayır bak şu an kafan rahat olmayacak gençler. Sen odaklanamayacaksın ya. Hani kafanda şu olacak lan, sınav sonucum ne olacak? Tercih edecek miyim etmeyecek miyim? Verim alamazsın. İzleme. Bence izleme. Zamanına yazık. Ha kafanda şu kesin vardır. Hocam ben bu sene mezuna kalacağım. Tamam. Başla. Acıma başla. Her yerden başla. Ama matematiğe ağırlık ver. Ve banko yapman gereken en önemli şey arkadaşlarım, her gün 30 tane paragraftan soru çözmek. Bu kadar açık ve net söylüyorum gençler. Bu iş bu kadar açık. Her gün 30 tane paragraf çözeceksiniz. Lütfen arkadaşlarım çözün ya. Bir şey kaybetmezsin ama çok şey kazanırsın gençler. Artık süreyle yarışıyorsunuz ya. Bu sene geçen sene gibi 30 dakika ek süre olmayacak. Sınavın zorluğunu gördünüz. Hocam süre verdikleri için kastırır. Hayır gençler, ben inanmıyorum. Yine aynı sorular olacaktı. Gerçekten bakın yine aynı sorular olacaktı. Artık okuduğunu hızlı anlamak önemli. Ondan dolayı gençler hani hızlı okuma eğitimi alın. Çetin Hoca Akademi, çetinhocaakademi.com web siteme girebilirsiniz gençler. Bizler de hızlı okuma kursu veriyoruz artık. Yani sizler için bunu da yapacağız gençler. 15'den fazla tecrübesi olan öğretmen arkadaşımızla çalışacağız. 45 günlük bir eğitim olacak. Fiyatlar arkadaşlarım hani şu an tam netleştirmedik ama çok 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 faydasını göreceğiniz bir eğitim olacak gençler. Muhakkak almanızı istiyorum ve bu videoyu izleyip de hocam ben videodan geldim diyenlere de Tabii ki indirim olacak. Çünkü gençler niye? Benim videomu izlemişsiniz, emek vermişsiniz, bana zaman ayırmışsınız. Tabii ki biz de bunun karşılığını sizlere her zaman vereceğiz. Vermek zorundayız. Kendinize çok iyi bakın. AYT matematik. Ben size söyleyeyim gençler. Hedefi 12'den vurmak istiyorsanız AYT matematik. Benden sizlere demesi. Kendinize çok iyi bakın. Sonra ne demek istediğimi anlarsınız. Ben o kadar söyleyeyim. Görüşürüz.